Elbette gözler asgari ücrette dedik. Biraz önce izlemiştik detayları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni kabinenin ilk toplantısı sonrası asgari ücret zammının belirlenmesi için çalışmaların başlayacağını belirtti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da seçim döneminde asgari ücretliye, memura, emekliye verilen sözleri hayata geçirmek için kolları sıvadı. Peki şimdi asgari ücret zammı ne kadar olacak? Memur maaşı ve emekli aylıklarındaki artış ne kadar olacak? Herkes elbette bu soruların yanıtını merak ediyor. Biz de şimdi tüm bu başlıkları konuşacağız. Vergi uzmanı Muhammet Bayram'la birlikte İstanbul stüdyomuzda konuğumuz. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi asgari ücrette ara zam yolda elbette. Herkes de e, Temmuz ayını büyük bir merakla bekliyor. Şimdi şöyle iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe hem net hem brüt hem de artış oranları var. E, süreç nasıl işleyecek? Hemen sizden bu sorunun yanıtını alalım.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı konuşmalarında güven ve istikrar kelimelerinin önemine şey, dikkat çekti. Ve güven ve istikrarla birlikte de eski dönemki uygulamaların devam edeceği yönünde bir düşünebiliriz. Burada Sayın Çalışma Bakanı'nın, eski Çalışma Bakanı'nın vermiş olduğu bir e, müjdeli haber vardı. Asgari ücretin beş dolar seviyesinde olacağıydı. beş dolar seviyesini dikkate alacak olursak şu andaki kur, şu an güncel kur üzerinden on bir binler beş, on bir bin beş yüzler seviyesinde ama e, Haziran sonu itibariyle muhtemeldir ki biraz daha seviyeye yükseleceğini düşünüyoruz. Çünkü bizim aslında burada referans alacağımız değer kamu işlerine yapılan yüzde kırk beşlik zam. yüzde kırk beş zama kadar bir zam bekleyebiliriz. Tabii genç, önceki dönemde dört bin iki yüz elli üç liradan sekiz bin beş yüz altı liraya kadar yüzde yüzlük bir zam yapılmıştı. Bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin rekor bir zamdı. O dönemde hayat pahalılığı gerçekten had safhadaydı, enflasyon had safhadaydı. Sayın Cumhurbaşkanı enflasyon üzerine bir zam yapacağız açıklamasında yap-, yapmıştı ve halkımız müsterih olsun demişti. O dönemki enflasyonun üzerine alınmasına bu fiyat artışı yararlı oldu ama şu anda sekiz bin beş yüz altı lira seviyesi gerçekten düşük kaldı. O yüzden, e, bu dönemde ciddi bir artışı hem asgari ücretlerde hem memurlarda hem emeklilerde bekliyoruz.
Var mı sizin bir beklentiniz?
E, evet, asgari ücrette en az yüzde kırklık bir zammı ben bekliyorum. Bu yüzde kırklık zam hem kamu işlerine yapılan zamla referans hem de dolar kurunun beş dolara göre de bir seviyesine göre de e, tahminlerimiz aşağı yukarı uyacak.
yüzde kırk e, zam yapıldığında sekiz bin beş yüz altı üzerinden net ve brüt ne kadar oluyor?
Evet, galiba bir barkoyuzumuz da var bununla alakalı ama on iki binler seviyesinde olması gerekiyor. E, Buradaki asgari ücret tabii sekiz bin beş yüz altı dolar bazında da bir önceki dönemde dört yüz elli beş dolardı. Bu da bir rekordu. Hep dolar rekorunu biz bahsediyoruz. Evet.
Evet, şimdi senaryolarda olası zam senaryoları da konuşuluyor. E, sizden yüzde kırk geldi. Asgari ücrete yapılacak olası zam oranlarını görüyorsunuz efendim ekranda. Mevcut asgari ücret şu anda sekiz bin beş yüz altı nokta seksen T L. E, zam oranı artış ve yeni ücret. Şimdi yüzde yirmi siz, sizden yüzde kırk geldi. yüzde yirmiden yüzde kırka şöyle e, volüde bir anlatmanızı rica edeceğim. Yeni ücret ne kadar olur?
Evet, biz daha öncelerde, daha öncelerde hep tahminlerde bulunurken, tabii bunlar referans değerler değil, tahminler. Ee, enflasyon oranına göre bir tahminde bulunuyorduk. Şu anda enflasyonumuz ilk beş aylık enflasyon. Haziran ayını dikkate almazsak ki Mayıs ayında gerçekten çok ciddi bir düşüş oldu. Aylık enflasyon artışı sıfır virgül sıfır dört olarak gerçekleşti ve ilk defa iki senelik serüvende, periyotta yüzde kırkın altına geriledi enflasyon. Ama biz söylemlerde hep hayat pahalılığında ezdirmeyeceğiz, enflasyon kadar ezdirmeyeceğiz söylemesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, enflasyona daha fazla bir artış yapılacağı yönünde. Şu anda enflasyona göre artış yaparsak yüzde on beşler seviyesinde olacak. Ama tabii biz yine de yüzde yirmiler seviyesine başlatıyoruz ki bu oranlamayı e, enflasyon artı sosyal refah payı artış yapılsın. Çünkü geçtiğimiz dönemde yüzde elli dörtlük bir artış yapılmıştı. İlk e, Haziran'a bakacak olursak. E, enflasyon farkı artı sosyal refah payı düzenlemesini gördük. Hı hı. Bu dönemde de beş yüz dolar seviyesini e, Sayın Çalışma Bakanı işaret ettiği için şu andaki döviz kuruna göre zaten yüzde kırklık zam yakalanmış durumda.
yüzde yirmi olursa bin yedi yüz ikilik bir artış olacak ve yeni ücret on bin iki yüz sekiz civarına çıkacak. yüzde otuz olursa eğer e, asgari ücrete ara zam, e, artış yine iki bin beş yüz elli iki civarında olacak ve böylelikle yeni ücrette on bir bin elli dokuz liraya yükselmiş olacak. Ama e, vergi uzmanı Muhammed Bey'den yüzde kırk tahmini geldi. yüzde kırk olursa da üç bin dört yüz üçlük bir artış olacak ve bu da yeni ücrete on bir bin dokuz yüz on olarak yansıyacak. Doğru mu? Ee, diğer grafiğimize de bir göz atalım, bakalım. Şimdi asgari ücrette senaryo, referans değerler. Şimdi TİSK ve Türk İş'in talepleri, e, bir yanda Çalışma Bakanlığı'nın kamuoyu araştırması, Türk İş açlık sınırı araştırması, e, E-Çalışma Bakanı'nın beş yüz dolar söylemi, E, kamu işçilerine yapılan yüzde kırk beşlik zam, altı aylık enflasyon. Madde madde ne demek istiyor bize bu grafik?
Biraz açalım isterseniz. TİSK işveren tarafını temsil ediyor. Burada işverenin bazı talepleri vardı. Bunlar geçtiğimiz dönemde karşılandı. Yine işverenin bazı talepleri var. Burada işçi başına verilen asgari ücret desteğinin artırılması, yine işveren üzerindeki sigorta prim yükünün azaltılması ve diğer teşviklerle bunun azaltılması lazım. Çünkü işveren, ihracat yapan işveren rekabetçi olmak zorunda. İç piyasada yapan, iş yapan da işveren de piyasada e, iş yapmak ve hayat, ayakta kalabilmek zorunda. O yüzden TİSK'in bazı talepleri de olacak. Yine Türk İş'in talepleri olacak. Geçtiğimiz dönemde hatırlarsanız açlık sınırından başlamak üzere bir masaya oturacağız demişti Sayın Ergün Atalay ve sonrasında da evet dokuz binden aşağı olmaz dedi söyleminde, oturmadı.
Ve oturmadı.
Belki de masaya otursaydı dokuz bin lira olabilirdi geçmiş, geçtiğimiz dönemde.
Şimdiki talepleri ne olacak peki? Var mı öyle bir bilgi?
Yine açlık sınırının altında olmayacağına ilişkin bir tahminimiz var. Mayıs ayı enflasyona göre on binler seviyesinde. Bekar bir işçinin çalışma hayat standartına göre de on üç binler seviyesinde. dört kişilik bir ailenin de yoksulluk sınırı otuz üç binler seviyesinde. Yani on binlerin altında olmayacağını biliyoruz. on bin ila on üç bin arasında olacaktır.
Peki şimdi Çalışma Bakanlığı'nda kamuoyu araştırması var. Ee, burada bir araştırma yapılacak mı? Mevcut rakam buna göre mi belirlenecek?
Bir önceki dönemde bu araştırma yapılmıştı. Ortalama yedi bin beş yüz lira fiyat tespiti yapılmıştı. Bu dönemde yapılmasını bekliyoruz ve ilk defa yapılmıştı bu. Gerçekten güzel bir araştırma ki bize referans değer oldu. Ee, yine bununla beraber de Çalışma Bakanı'nın, eski Çalışma Bakanı'nın beş yüz dolar söylemi vardı. beş yüz dolar seviyesinde olacaktı. Bunu neden e, dem vuruyorum buna? Çünkü biz sosyal politikanın devamını göreceğiz yeni dönemde. Hı hı. Sayın e, yeni Çalışma Bakanımız e, Sosyal Politika Kurul Başkan Vekiliydi, yani Cumhurbaşkanı nezdinde. Yani bu sosyal politika aslında Çalışma Bakanı'yla beraber belirleniyordu. O yüzden bu söylemin devamı olacağını tahmin ediyorum ki şu an dolar kuruna göre zaten bu seviye yakalanmış durumda. Ee, yine kamu işlerine rekor bir zam yapıldı. yüzde kırk beşlik bir zam. Burada ilk altı aylık için yüzde kırk beş, ikinci altı aylık için yüzde on beş, ikinci yıla yüzde onluk bir zam yapılacağı durum var. Yani biz şunu anlamalıyız burada aslında. Ee, biz hemen enflasyonu hızlı bir şekilde göğüsleyeceğiz. İlk dönemde enflasyon sene sonu itibariyle ciddi bir şekilde azalacak. Gelecek senede biz enflasyon tek haneliğe indirmediğimiz olduğu için daha düşük bir artış yapacağız. Ama şu anda gerçekten sabit dar gelir, sabit orta gelirin üzerindeki enflasyonist baskının hızlı bir şekilde alınması lazım. Ama tabii bununla beraber de tabii biz artış yapalım, fiyatların artmaması gerekiyor. Yeni ekonomi yönetiminde de ciddi bir şekilde enflasyonla mücadele edeceğini öngörebiliriz buradan.
Peki şimdi elbette bir yandan da memur maaşları ve emekli aylıklarına yapılacak zamlar da milyonlar tarafından merak ediliyor. Ee, var mıydı başka grafiğimiz? E, şimdi e, yüzde yirmi ikilik bir e, yirmi iki bin liraya, çok özür diliyorum, yükseliş vardı.
Evet.
Nasıl olacak şimdi o e, elbette memurlar içinde. E, bir yandan da emeklilerin de gözü kulağı Temmuz'a çevrildi. Siz nasıl bir süreç öngörüyorsunuz? Nasıl bir rakam e, düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle emeklilerimizden başlayalım.
Tamam.
Devletimiz her zaman emeklinin e, sabit dar gelirinin hep yanında olmuştur ve hep oradan başlamak üzere zam yapmıştır. Seçim öncesi hızlı bir şekilde enflasyon karşısında ücretleri eridiği için beş bin beş yüz T L olan taban ücreti yedi bin beş yüz liraya artırdı devletimiz. Hı hı. Ve yüzde otuz altılık bir artıştı bu. Seçim sonrasında da dendi ki e, yedi bin altı yüz lira alanın maaşı aynı kaldı çünkü herkes aynı oranda yapılmadı. Kademeli bir şekilde tüm emeklilerimize bir maaş artışı yapacağız dendi. Burada ben en düşük emekli maaşın on bin lira seviyesi olması gerektiğinin tahmininde bulunuyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum. Hı hı. Buradan başlamak üzere kademeli bir şekilde tüm emeklilerimize bir maaş artışı yapılacaktır. Yine bununla beraber de sizin bahsetmiş olduğunuz üzere kamu işlerine yüzde kırk beşlik bir zam yapılmıştı. Çalışma barışının bozulmaması adına. Çünkü aynı iş yerinde hem kamu işçileri var hem normal memurlar da var. Çalışma barışının bozulmaması adına yüzde kırk beşlik zammın diğer memura yansıtılması gerek, gerekiyordu. Aynı söylemle birlikte Sayın Cumhurbaşkanı zaten bunun işaretini verdi. En düşük emek memur maaşı kamu işçilerinin maaşından eksik olmayacak şekilde ayarlama yapacağız dedi ve bununla alakalı da en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira net olacağını müjdesini verdi. Yani en düşük memur maaşı şu anda yirmi iki bin lira olacak. yirmi iki bin lira beraber kademeli bir şekilde tüm memurlara bu yansıtılacak. Yani yüzde yetmiş beş ila yüzde seksenlik bir artış söz konusu ama bunun Bütün memurlara yüzde yetmiş beş ila seksen şeklinde mi olacağı yoksa kademeli bir şekilde artış olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ve bununla beraber de memurlarımıza ekstra bir müjdeli haber daha var. Tabii bu sosyal denge tazminatlarıyla beraber memurlarımızın maaşları yükseltilecek. Ee, biz de burada çağrı yapmıştık. Hatta ilk sizin ekranınızda söylemiştik bunu. Memurlarımız büyük şeylere çalışmak istemiyor. Kira artışından dolayı, kiraların yüksek fiyatından dolayı. Ee, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu eski Dışişleri Bakanımız da Antalya ziyaretinde bunun müjdesini vermişti. Memurlara kira desteği yapılacak diye.
Konut da bir yandan, evet. E aslında memurlara hem konut desteği, o noktada kira desteği gibi e, birçok destek de yapılacak. O noktada aslında çok önemli. Çünkü e, e, mega kentte mesela, başkentte birçok noktada e, kiralar çok yüksek olduğu için e, bir nevi aslında rahat bir nefes aldıracak e, bu çalışmayla.
Evet, yapılacak bu aslında maaş artışı bunlarla beraber olacak. Sosyal denge tazminatları, konut kira yardımları gibi gibiyle bununla beraber en düşük memur maaşı yirmi iki binler seviyesine gelecek ve bütün memurların, emeklilerin rahat bir nefes alacağı döneme gireceğiz. Ama
Peki rakam belli mi? Ne kadarlık bir destek olacak?
e, şu anda kamu işine yapılan yüzde kırk beşlik zam aslında bizim için referans. Hı hı. Aynı emeklilerde olduğu gibi her nasıl emeklerimizde taban ücret yedi bin beş yüz lira ama on bin lira olacağını söylüyorsak, söylüyoruz biliyorsunuz. on bin lira olduğunuzu farz edelim tahminen. O da taban ücret. Biz de yine memurlarda yirmi iki bin liranın taban ücret olacağını tahminde bulunabiliriz.
Hı hı.
Eğer bir memurumuzun yirmi iki bin lira altında bir maaş olsa dahi devletimiz bunu aynı emeklilerde olduğu gibi tamamlayabilir. Yani taban ücret yirmi iki binden başlayabilir. Daha sonra da yüksek maaş alana daha az bir maaş artışı, az maaş alana daha fazla bir maaş artışıyla beraber bu dengelenebilir.
Ee, peki şimdi ne zaman e, olacak tüm bunlar? Süreç nasıl işleyecek? Bu da çok merak ediliyor. Ee, sizin bahsettiğiniz zam oranları yapıldıysa, yapılacaksa ne zaman alacaklar ilk maaşlarını?
Öncelikle Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun göreve başlamasına ilişkin Sayın Cumhurbaşkanı zaten telkinde bulundu. Ve Çalışma Bakanımız da bir an evvel tarafları toplamak için bir davet gönderecektir. Ee, burada TİS tarafından beş kişi, Türk İş tarafından beş kişi, devlet tarafından beş kişi bu toplantıya katılacak. üç toplantımız oluyor. Bu ay içerisinde toplantının başlanıp bitirilmesi gerekiyor ki Temmuz ayı itibariyle bu maaşlar alınabilsin. Ee, zaten memurlarımız, emeklilerimiz için takvim belli. Bu ay sonu itibariyle toplu sözleşme zammı artı bu enflasyon ve sosyal refah payı düzenlemesini alacaklar. Ee, onunla alakalı da Haziran sonu itibariyle netleşir. Ama tabi burada Temmuz ayı da açıklanacak enflasyon verileri önemli. Yani Haziran'ın enflasyon verisi Temmuz'un üçünde açıklanacaktı. Galiba beşine alındı bu açıklanma süreci. Yani Haziran enflasyonu belli olmasıyla birlikte netleşecektir. Ama biz söylediğim gibi referans değerimizi yüzde kırk ila yüzde kırk beş arasında alabiliriz. Dikkat alabiliriz.
Şimdi yirmi iki bin bandından söz etmiştik ya, o, memurlarımız ne zaman alacaklar o maaşı?
Yine aynı şekilde Temmuz maaşlarına geçerli olmak suretiyle e, maaşlarını yapacak.
Temmuz'da alacaklar.
Evet.
E, asgari ücrete yapılan zam ne zaman alınacak?
Yine aynı şekilde Temmuz maaşlarını alacak. Haziran ayı bitecek.
Tespit Komisyonu bunun kararını verecek ve bununla beraber de Temmuz maaşlarına başlamak üzere bu maaşlar verecek. Tabii geçtiğimiz dönemde çok önemli bir reform da yapıldı asgari ücretler üzerinde. Bütün ücretlerde asgari ücretler kadarlık kısmından vergi alınmadı. Bu çok önemli bir değişiklik ve reformdu ki daha öncelerden de hep e, muhalefet konusu olan bir konuydu. Tüm ücretlerden sekiz bin beş yüz altı liralık kısım kadar vergi alınmıyor. Ama bununla beraber de yeni düzeyin artmasıyla birlikte yine aynı şekilde bu referans değer yükselecek. Çalışanlar da daha az e, vergi ödemiş olacak ve daha fazla bir maaş almış olacak. Önceki dönemde bazı yapılan e, tırnak içinde diyelim yanlışlar vardı. İstisna uygulanırken yanlış uygulandı. E, Gelir vergisi tarifemiz var. sekiz bin beş yüz altı liralık kadar kısım istisna ama bir kişi on beş bin lira maaş alıyorsa on beş bin lira üzerinden tarifeye sokuluyor. Halbuki on beş bin liradan sekiz bin beş yüz lira düşürdükten sonra tarifeye alınması lazım ki böylelikle daha geç tarifeye girerler, daha az vergi ödemek zorunda kalırlar ve bununla beraber de vatandaşlarımız cebine daha fazla maaş girer. Asgari ücretlerde artmasıyla birlikte tüm özel sektörün maaşları artacak. Yani sadece asgari ücretler gibi düşünmeyelim bunu. Tüm ücretlerin maaşında.
Elbette bu oran tüm meslek gruplarına da yansıyacaktır. Şimdi e, şu beş yüz dolar meselesini çok merak ediyorum. E, o yüzden üstünü biraz daha çizelim. Şimdi beş yüz dolar kritik eşik mi? Daha da aşılabilir mi? Bir de burada yüzde yirmi, yüzde otuz ve yüzde kırklık bir zam oranını görüyoruz ve artış oranlarını görüyoruz. Sürpriz bir oranda gelebilir mi?
<laughs> beş yüz dolar zaten sürpriz bir tutar. E, İlk Sayın Çalışma Bakanı açıklama, eski Çalışma Bakanı açıkladığı zaman da beş yüz dolar daha düşük bir seviyede de on dokuzlardaydı dolar kuru. E, Ben iki aydır bunu söylüyorum. Yani dolar kurundaki bir miktar yükselmeyi bekliyorduk. Çünkü ihracatçı açısından kurun bir şekilde Merkez Bankası'nın başarılı politikayla beraber kuru baskılandı. Ve bununla beraber bir miktar çözülmeye ihtiyacı vardı. Hem piyasanın ihtiyaçları hem de ihracatçının ihtiyaçlarından dolayı. E, dolar kuru tabii piyasaya hep de göreceğiz. E, yirmi üçler seviyesinde şu anda yirmi dörtlere kadar salınacağını bekliyorum. Ve yirmi dörtlere doğru salınırsa zaten beş yüz dolar on iki binler seviyesine gerçekleşir. Yani bizim yüzde kırklık tahminimize tutmuş olur.
Peki bakalım neler olacak göreceğiz Temmuz ayında yapılan çalışmalarla birlikte. Vergi uzmanı Muhammet Bayram bizimle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgilerden ötürü.